Hocam bir kardeşimiz sormuş. Akupunktur tedavisi orucu bozar mı?
Bismillah velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Akupunktur iki kelimenin birleşiminden meydana gelmiş bir kelime olup iğne batırmak demektir. Tedavi kapsamında belli bir kısmı dışarıda kalmak kaydıyla vücuda iğne batırılması ve bu yöntemle tedavi sağlanması orucu bozmaz. Zira bu tür bir müdahale imsaka, yani yemek ve içmekten kişinin kendisini alıkoymasına mani değildir.